Günaydın sevgili öğrenciler. Bugün Hayat Bilgisi dersinden Bayrağımız ve İstiklal Marşımız konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz pazartesi sabahleyin okula geldiğimiz zaman ve cuma günü okullarımız tatil olduğu gün ne yapıyoruz? Bayrak töreni yapıyoruz. İstiklal Marşımızı okuyoruz. Okulda bayrak töreninde nasıl davranıyoruz? Bir hatırlayalım. Evet, aferin. Düzgün şekilde sıraya giriyoruz. Hazır ola geçiyoruz ve gür bir sesle İstiklal Marşımızı okuyoruz. Hepinize aferin. Şimdi İstiklal Marşı'nın yazılışını anlatan bir metin okuyalım.
Dedeciğim, İstiklal Marşımızı kim yazmış?
Mehmet Akif Ersoy yazmış evladım.
Peki bu marşı neden ve nasıl yazmış?
Bak evladım, İstiklal Marşımızın yazıldığı dönemde ülkemiz bağımsızlık mücadelesi veriyormuş. Bayrak ve milli marş bağımsız bir devlet için gereklidir. Bu yüzden meclis tarafından bir marş yazılması kararı alınmış. Bunun için ödüllü bir yarışma düzenlenmiş.
Yarışmayı Mehmet Akif mi kazanmış?
Hayır, çünkü o yarışmaya katılmamış.
Niçin katılmamış?
Çünkü o milli bir marşın karşılık beklemeden yazılması gerektiğine inanıyordu.
Peki nasıl onun yazdığı marş seçilmiş?
Aslında yarışmaya birçok şiir katılmış. Ama istenilen milli duyguyu verecek bir şiir bulunamamış. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanı Mehmet Akif'e ısrar etmiş. İsterse ödülü almayıp bağışlayabileceğini söylemiş. Mehmet Akif bu şartla yazmayı kabul etmiş.
Yani ödül için değil, Türk milleti için yazmış, öyle mi?
Evet evladım, Mehmet Akif vatansever bir şair olduğu için bu şiiri kahraman ordumuza armağan etmiş. Yıllar sonra kendisine tekrar yeni bir marş yazıp yazamayacağı sorulduğunda Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiş. Şimdi bu metnimizi bir öğrencimize okutalım. Daha sonra da diğer öğrencilerimiz kitaplarından iki defa yüksek sesle okusunlar. Evet, kim okumak istiyor? Parmakları göreyim. Evet, sen okur musun evladım? Başla.
Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlık sembolümüzdür. Milletimiz tek fikir, tek amaç etrafında birleştirilen milli değerlerimizdir. İstiklal Marşımız, Türk halkının verdiği bağımsızlık mücadelesinin bir ifadesidir. Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır.
Mehmet Akif Ersoy askerlerin moralini yükseltmek, onları cesaretlendirmek için bu marşı yazmıştır. Marş için konulan ödülü almamış, bir yardım kurumuna bağışlamıştır. Marşımızın sözleri Kurtuluş Savaşı'nın hangi duygular, hangi duygularıyla kazandığını anlatmaktadır. Bayrağımızı milli bayramlarda, törenlerde, düğün gibi özel günlerimizde çeşitli yerlerde gururla asarız.
Evet sevgili öğrenciler, şimdi etkinlik yapalım. İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını öğreniniz dedim. Zaten on kıtasını ezberleyen arkadaşlarınız da var. Bunu evde yüksek sesle anne babalarımıza okuyabiliriz. Ses kaydı yapıp öğretmenlerimize gönderebiliriz. Şimdi aşağıda boş bırakılan yerlere uygun sözcük ve sözcük gruplarını yazalım. İstiklal Marşımızı kim yazmıştı? Evet, aferin. Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Bayrağımız ve marşımız neyin sembolüydü? Evet, aferin. Bağımsızlığımızın sembolüdür. İstiklal Marşımız nokta nokta sırasıyla yazılmıştır. Ne zaman yazılmıştı? Evet, aferin. Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmıştır. İstiklal Marşı'nı nasıl dinleriz ve söyleriz? Saygıyla dinleriz. Evet, değil mi? Ve gür bir sesle söyleriz. Evet sevgili çocuklar, sizin fikirleriniz bizim için çok önemlidir. Şimdi bu değerlendirme bölümünde bayrağımız ve İstiklal Marşımız neden önemlidir? Kendi fikirlerimizi yazalım lütfen. Teşekkür ederiz.